Allah'la hiç ilgilenmeyen bir kitle var. Bunlar aslında sessiz bir çığlık olarak bağırıyorlar bana göre. Sessiz çığlıkta şunu diyor. Allah varmış yokmuş bana ne diyor adeta. Yani bu Allah varmış yokmuş bana ne demeden lisanı haliyle diyen. Bu kitle genelde dünyada karizma sahibi olmayın. İşte karşı cinsle güzel beraberlikler yaşamayın. Para pul sahibi olup da dünyadan daha çok haz almayın dünyada yani böyle karizma, cinsellik, haz gibi hedefleri hayatın en temel hedefleri olarak görüyor. Ve bu tabi İslam'ın dini koyduğu hedeflere göre çok küçük hedefler. Böyle yaşayanlar adeta sonsuza dek bu dünyada yaşayacakmış gibi, ölüm yokmuş gibi yaşıyorlar. Bu hedeflere o kadar odaklanıyorlar ki karizma sahibi olmak için birçok kimseyi ezmeye hazır oluyorlar. Tamamen hayatları bir kariyer odaklı oluyor. Veyahut da ne bileyim karşı cinsten birini elde etme odaklı oluyor bütün planları, projeleri daha çok para elde edip daha çok haz elde etme odaklı oluyor. bu şekilde odaklı olurken işte o kimseler yani öyle bir cümle sarf etmeselerdi aslında Allah var varmış yokmuş bana ne diyorlar bir nevi. Hiç ilgilenmiyorlar Allah'ın var olup olmamasını gündemlerine bile aldılar. İlk anlatılması gereken şeylerden bir tanesi aslında Allah varsa bunun her şeyden daha önemli Allah'ın varlığının her şeyi kökten değiştirecek bir konu olduğunu anlatmamız. Hayatın böyle bir şemasını ve ölümün hiç şakası olmayan olabilecek en ciddi bir konu olarak karşımıza durduğunu onlara aktarmamız lazım. Ben mesela şuna benzer bir tabloyla olay aktardım. Yani diyorum yani kendini düşün. Babanın, bir annenin içinde belirli bir süre durmasıyla hayat hikaye başlıyor. Dünyaya bir geliyorsun zayıf, ilgiye muhtaç bir şekilde geliyorsun. Ondan sonra bir çocukluk evresi. Ondan sonra işte karşı cinsle belli beraberlikler, evlilikler, kendi çocuklarının olması. Derken yakınların teker teker yavaş yavaş birer birer vefat ediyor. En sonunda sen de vefat ediyorsun. Ondan sonra senin sevdiğin çocukların da senden sonra vefat ediyor. Bu manzaranın içerisinde bu dünyadaki hedeflerin, odakların hangisinin önemli olabilir? Bak yani bir anda gözünü açtığın dünyaya, annenin karnından çıktıktan sonra Yüz binlerce canlı çeşidi var, rengi renkler, hepsi çok harika, çok muazzam. İşitiyoruz, görüyoruz, tat alıyoruz, kokluyoruz, hepsi birbirinden muazzam. Hı. Fakat bir anda pat, ölüm gelip hepsi tamam diyor. Hem sevdiklerin hem seni durduruyor. Bu manzara içerisinde ben neyim ve bu hal neyin nesi ve ben nereden geliyorum, nereye gidiyorum soruları sormadan. Bunlardan daha önemli bir soru.